Dimdik bir yokuştan inerken herhalde herkesin ilk amacı kayıp tökezlemeden, düşmeden inmektir. Peki ya o yokuşa bir dönerci yağlı su döktüyse? İşte o kötü sürpriz Arnavutköy'deki yayaları bakın nasıl zor durumda bıraktı.
Kayıp düşenler oldu. Bisiklette kayıp düştüler. Araç yokuşun başındaydı zaten. Olduğu yerde zaten kaymaya başladı.
Ne buz vardı ne de kar. Hepsi de teker teker kaydılar. Kayıp giderken de neden kaydıklarını bile anlayamadılar.
Yolda bir yağ tabakası gördüm ben. Bir dönerci dükkanından geldiğini fark ettim.
Şu anda da hala araçlar zorlanıyor.
Araçlar normalde de zorluk çekiyor aslında çıkmakta. Yağ tabakasıyla beraber daha çok zorlandılar.
Fıkra gibi olay dün sabah Arnavutköy'de yaşandı.
Esnaf dükkanını açmadan önce yerlere sıçrayan döner yağlarını sabunlu suyla temizledi. Niye yaptı bilinmez ama o suyu da yola döktü. O günlük hazırlıklarına devam ederken de bu yokuş buz pistine döndü.
Yağ tabakası tekerlerin altına girince araç kaymaya başlayınca öndeki araca vurdu. Yayalar da zaten araçlardan tutunarak aşağı indiler.
Bakın araçlar hala bu yokuştan çıkmaya zorlanıyor çünkü yağ tabakası henüz tamamen çözülmüş değil.
Çok zor anlar yaşandı gerçekten.
Arnavutköy Belediyesi yola kum döktü, yağ ancak çözüldü. O dönerciye de 1295 lira ceza kesildi.